Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pressure Chaos diye bir oyuna girdik. Ee, bu oyunda ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, tek bildiğim oyunda şöyle insanların olduğu bir de yaratıklar yok. Menü diye bir şey var. Şimdi burada bir aracı, aracı sil diye bir şey varmış. Ben bunu silemiyorum. Burada mod yap diye bir şey var. Bunlara da böyle blok koyuyoruz. Aynı boom gibi. Şöyle bir tane kule yapalım. Yapalım. Arkadaşlar bu arada video beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bunları yapıyorum da ne olacak? <laughs> Karakter, karakter Allah. Karakterin koyma, koyma animasyonu o kadar güzel, o kadar komik. Dur şey bitecek. Biraz taş koyalım. Bip, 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 bip. Karakterin koyma animasyonu bu arada çok komik. Adını söylemiştim ama neyse kendisi söyledi. Bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Şöyle bir yol daha çıkayım. Şöyle şöyle bir yol çıkayım. Ne işe yarayacak? Ne sadece böyle yapıyoruz mu acaba? Selam. Gel gel. Şöyle. Ne yapacağız ki burada? Hala. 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 Ha dur, onlar yukarı çıkmış. Herkes yukarıda. Gitmeyecek ya. Şuraya koy. Şunu al. Şunu koy. Metali al. Bir. Ben geldim. Kimse yok mu gerçekten? Dalga mı geçiyorsun?
Neyse. Ben yapmayı bitirdim vallahi. Allah. Adam gelemiyor. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Karım çekilir misin? Biraz first person oynayalım. Neyse. Ne olacak? Hala kırk iki saniye sayıyor. Şimdi can bana gelecek de. iki saattir saniye sayıyor. Bu ne anti spam? Bu ne abi? What can I do? Ha. Peki ne? Işınlanma şey mi bu? Ha yok. Hadi yukarıdan böyle doğuyoruz. Bir şey değilmiş. Seni silebiliyor muyum kardeşim? Senin o kel kafanı sile. Adam ayağına taş koyuyordur. Yardım edeyim. Bilmiyorum. Yardım edemiyorum. Ha, bir şeyler geliyor ha. Hava karardı. Ha ne oluyor? Oyunda dans yok. Ne? otuz bir tane insan var. sıfır tane adam var. Hayır. Neyse. Sen bir orijinal kreasyonun. Ee, bu arada şeyle aynı bu arada. Neydi onun adı? Boom. Kopya bu. Wait. Bir yere gitmiyor. Koş koş koş. Çıkacağım çıkacağım. Koş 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 koş. Gel. Allah Allah çıktı. Hadi bakalım gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. E. Bakın. Patlama zamanı. Güzel patladık. Vallahi güzel patladık. Yok ama vallahi güzel patladık. Neyse patlama. Neyse. Devam edelim. Burada bir tane Konger diye bir adam varmış. Konger. Yani en saçma isimlerinden biri olabilir. Şuradan geçmiştim. Buraya gelmiştim. Buraya gelmiştim. Burada patlamıştım. Aa buraya. Bugün, bugün. Patla kanka patla. Yes. Onu da şeyimize kattık. Lan ne oluyor? Allah. Dur şurayı patlatayım. Ee, bu oyun üçlü ama bu oyun, bu oyun istatik yer uymuyor.
Let's go. No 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 no. Kendi altına şarkı yapmak çok ge Lan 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 sıkıştım. Help me. Help me. Lan nasıl girdim? Ben buraya nasıl girdim? Neyse patlayalım. Güzel patladık. Arkadaşlar bu arada oyun güzel ama hani yap yaparken siz dört dakika bayağı veriyor. Yalnız yapınızı bitirene kadar o iki dakika fazla, hani iki dakika boyunca bekliyorsunuz şeylerin gelmesini. Bu ya gene sıkıştım. Bu bombaların şey yapmasını gelmesini. Şöyle patlatalım. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Bence kazanacağız ya. Bizde on iki tane var daha onlardan. Kanka ben patlatırım. Sen zahmet etme. Boşuna patlattım. Nereye gidiyorum lan ben? Dur. Şurayı patlatırsak efsane olur. Lan! Lan o! Ne oluyor? Adam bildiğin troll galiba. Dur, birbirimizi patlatabiliyor muyuz? Dur bekle bekle. Denemem lazım. Gel lan buraya. Roblox, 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 Abobi. Şimdi seni. Gel gel. No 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 no. Sas. İçinde birisi yok ki bunun. <gasps> Ken. Ölüm. Sen öl. Gel lan buraya öl. Şimdi seni patlattım. Eee. Neyse. Ama yıktık mı? Yıktık. Abi ya.
Adamların hepsi düştü. Bayağı şanslıyız. Kulenin, kuleleri yıkıldı da. Aa, o da gitti. Şu parça da gitti. Beyler saldırın saldırın. Hop. Asist aldım ya. Öldüremedim. Sondaki tüm düşmanları takip edelim mi? Ne? <gasps> Sen. Ya lan buraya altı arabaya benzeyen deli. Merhaba. <laughs> Adam, adam, adam hiç beklemiyordu bence. Sen öldün mü? Bence öldü. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şuradan şuraya zıplayamıyoruz. Sıkıştık. Gidiyoruz. Ya bu adamlar nerede? Niye patlattın burayı? Adamlar. Vallahi adamlar. Hı. Açamıyor. Kaybettik. Kaybettik. Kuş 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 kuş. Patladı. Orada saldırın. Run, run, run. Hı, hı. İnsanlar insanlar mı kazandı? İnsanlar kazandı. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. Videom, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala beğeni, kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bye. Bye.